Sevgili arkadaşlar, hepinize merhaba. Size bir soru. Antrenman sonrasında vücudumuzda oluşan, kaslarımızda özellikle oluşan ağrıların sebebi nedir? Ne dersiniz? Bunu antrenörlerinize sorun. Genellikle laktik asit diye cevap verecekler ya da antrenman sonrasında açığa çıkan atık maddeler olduğunu söyleyeceklerdir. Ama gerçek bu değil. Vücudumuzda, özellikle kaslarımızda ağırlık antrenmanları sonrasında oluşan ağrıların sebebi mikro travmadır. Tekrar edelim, mikro travma. Yani kaslarımızda egzersizin şiddetine göre e, oluşan küçük hasarlardır bunlar. Bu hasarlar vücudumuzda ağrıya sebep olur kaslarımızda. Ve bu e, ağrılar bizim sonrasında antrenman yapmamızı engel teşkil etmez. Ağrılarla antrenmana devam edebiliriz. Yani bunları sakatlık olarak da algılamamak lazım. Çünkü birçok kişi bu ağrıları daha önce yaşamadığı için ne yapıyor? İşte ağırlık antrenmanının sonrasında kaslarında ağrı oluştuğunda işte ağrı kesici alıyor, işte kas gevşetici kullanıyor veya buna benzer şeyler yapıyor. Ama bu kas hasarını e, giderilmesi için zamana ihtiyaç var. Vücut bunu kendisi zaten istirahatle, iyi beslenerek onaracaktır. Ve sonrasında antrenman yapmanızı engel bir durum yoktur. Ama aşırı bir ağrı varsa vücudunuzda, kas ağrısı, o zaman birkaç gün dinlenerek toparlanmayı bekleyip sonrasında tekrar antrenman yapabilirsiniz. O zaman tekrar vurgulayalım. Antrenman sonrasında kaslarımızda oluşan halk arasında hamlık ağrısı dediğimiz şeyin sebebi mikro travmadır. Hani antrenörler der ya, kaslarında hasar oluşacak, İşte vücut onu onaracak, daha sonra da eskisinden daha güçlü hale gelecek. Evet, kas ağrısı, ağrılarının sebebi mikro travmadır arkadaşlar.